Bayındır Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün Kchibo markasının KK-9803 modelli pille çalışan ve 10 bantlı cep radyosu, taşınabilir el radyosu arkadaşlar. Bunun tanıtımını yapacağız ve inceleyeceğiz. 10 bant dediğim, kutu açılımına geçmeden bu önemli bilgilerden bahsedeyim. 10 bant dediğim birinci bandımız FM. Biz zaten Türkiye'de FM bandında kullanıyoruz. Ve middle wave dediği orta dalga ya da AM de diyebilirsiniz. Bunlar middle wave yazmışlar. Bir de short wave dediğimiz kısa dalga. Burada da 1'den 8'e kadar kısa, farklı farklı kısa dalgalar mevcut. Ürünün kutusu bu şekilde bandrollü, TRT bandrollü güzel bir ürün. Biz bunu test ettik. Burada da videoda da test edeceğiz, inceleyeceğiz, ölçüsüne bakacağız. Bunlarla alakalı sizin de bir bilgi sahibi olmanızı sağlayacağız arkadaşlar. Şöyle balonlu naylondan çıkıyor kutu içerisinde, herhangi bir zarar görmemesi için. Bir de kendi bir naylonu var. Bunu da çıkarttık. Kutuda başka bir şey yok. Bunları kenara koyalım. Bir adet ise kullanma kılavuzu var. Burada üzerindeki tuşlar ne işe yarıyor onlardan bahsetmiş. Teknik bilgiler var ve frekans aralıklarını yazmış. 57 milimetrelik bir şurada sürücüsü var. Speaker dediğimiz. Bu da yaklaşık 3 wattlık bir ses gücüne sahip. Şu kullanma kılavuzu İngilizce. Bunu da bir kenara bırakıyorum. Şöyle ürünü gösteriyorum. Markanın şurada logosu burada. Kchibo KK9803 diye geçer. Güzel sattığımız ürünlerden cep radyosu. Hem elde kolaylıkla taşınabilir hem de deprem çantasına olsun, acil durum çantasına koyabileceğiniz güzel bir radyo. İlk önce ölçülerini verelim. Daha sonra ise ürünün testini yapalım. Yaklaşık 12 santimetre uzunluğu var. Yerden yüksekliği ise 7.2 santimetre. Ürünün kalınlığı ise 2.5 santimetre, 2.3, 2.4 o civarda geliyor. Şöyle teleskopik bir anteni var üzerinde. Bayağı açılıyor. Yaklaşık 60 santim kadar bir teleskopik anten var. Onun dışında burada FM ya da AM kısmına buradan geçiyorsunuz. Kısa dalgalara ise buradan geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arka kısmını çevirdiğimiz zaman arkada bir de şöyle bir masada durması için bir adet standı var. Şöyle koyduk. Bakın şöyle yatay duruyor aslında. Şöyle yandan gösterecek olursak böyle koyduğumuzda açılı durabiliyor. Yani 30 derece 45 derece açılarda şöyle diyelim ki hani mesela şöyle düz koymak, yukarı doğru tavana doğru bakacağı yerde siz de benim oturduğum yerde oturduğunuzu varsayın ve bu şekilde kullanmak istiyorsunuz örneğin.
Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir de bileklik askısı var. Şöyle bileğinize geçirip bilekte de taşıyabilirsiniz. Şunu da dediğim gibi tekrar böyle gösterelim. Bakın, güzel bir masa standı. Arka kısmını açıyorum. Burada pil girişi var. 2 adet AA pille, yani kalem pil dediğimiz pil ile çalışır. Pillerini yuvasına oturtalım. Şurada pilleri ne şekilde yerleştireceğimizi göstermiş. Eksi kutuplar arka kısma bakacak şekilde. Şu diğerini de taktım.
Celle Celaluhu Mübin'de buyuruyor ki:
Evet. Off kısmına getireyim. Önce bahsedeyim. Şurada bir on off düğmesi var. Bu radyoyu çalıştırmak için. Şurada bir tuning düğmesi var. Frekans çubuğunu hareket ettiriyor. Bakın şuradaki frekans çubuğuna bunu hareket ettirmek için. Burada ise dediğim gibi kısa dalgaları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Başka bakalım etrafında ne var. Şurada bir adaptör girişi var. Biliyorsunuz ki bir tane kalem pil 1,5 volttur. 2 pil 3 volt yapıyor. Burada da 3 volt adaptör girişi var. Diyelim ki DC 3 voltluk bir adaptörünüz var. Şuraya uygun bir girişli adaptörünüz var. Pilleri takmadan elektrikten de kullanabilirsiniz. Bunu da bilgisini verelim. Adaptörün voltajına dikkat edelim ki cihaz yanmasın. Şurada ise kulaklık girişi var. Kulaklık ile de diyelim ki toplu taşıma gibi yerlerde ya da kalabalık yerlerde kulaklık ile radyo dinleyebilirsiniz. Burada ise volüm düğmesi var. Evet. Şimdi açalım cihazı. Evet, açtık. Burada FM mi AM mi seçebiliyoruz. Bakın. FM'e getirelim. Başka kanallara geçelim.
En özel istasyonunda Uzun İnce Yol devam ediyor. Murat İnce ile Uzun İnce Yola bütün operatörlerden yol yaz, bir boşluk bırak ve mesajını 3969'a gönder.
Şu dünya çamaşır makinesi, şu dünya çamaşır makinesine bir sığabilse önce ön yıkama, gözüne insan.